Hey selam ben. Hey selam ben Reymiks. Bugün sizlerle birlikte Reymiks Craft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ve geçen bölüm gerçekten iyi bir şekilde kasıldık. Şöyle görüyorsunuz üstümü. Niye bu nasıl yapılıyor? Taş kapat. Neyse. F beşten çıkıyorum. Ve ben şöyle baştan bir hatırlatayım. Aşağıdaki o gördüğünüz kırmızı butonu yok edin. Ve ailemize katılın. Ve hızlıca videoya geçelim. Bu sefer yemek avlayacağız. Bayağı bir yemek ihtiyacımız var ve acıkmıyorum. Ama bir anda açlık geliyor. Ve ben video, önceki bölümün video girişinde maalesef ki bir iskelet ölerek ee, ölerek ve yatağımızı son bölümde başka yerlere gitmek için kırdığımız için ve ben de bu buzlu biyomda doğdum. Yani doğma sağlayıcım yok şu an. O yüzden ben buralarda yine dolanıyorum. Abi hayvan da yok ya. Ben şöyle güzel bir yerlere geleyim. Videoyu başlatacağım. Ben demedim. Ben deme, demedim mi abi? Bir anda açlık gel, o açlık gelir bizi bulur demedim mi? O açlık gelir yine bizi bulur abim. Yani benim Reymiks şansı olarak acıkmamam az önce ikinci bölümde yüzde birde. Bu bölüm e, yemek toplayacağız ve dördüncü bölümü hemen ardından çekeceğim. Bunlar arda arda çekilmiş bölümler ama her gün bir bölüm olarak izleyeceksiniz siz bunları. Ve cumartesi günü bir e, güzel bir final değil abi. Final olmayacak. Çünkü hemen final getirirsem bu bölüm, bu Reymiks Craft için yeni açılacak kanaldaki yeni ilk seriye çok fazla vakit bulamam ve Reymiks Craft'ı çabuk bitirmeyeceğim abi. Yeni kanala kadar Reymiks Craft son video ve son bölüm olacak. Kanalın final final videoları bu Reymiks Craft'tır. Ben bunu şimdiden ben size bildireyim. Yani bunlar son serilerimiz. Remix'te, Reymiks Oktay'da güzel arkadaş, güzel güzel takipçi alamadım belki ama yeni kanalım, yeni kanalımız daha iyi olacak. Daha sık video atmaya çalışacağım ve bu realistik kam kamerayı size söz veriyorum ki düzelteceğim. Edit yapıyorum, siz çok realistik izlemiyorsunuz biliyorum. Kameraya bakıyorum, zıplıyorum şu an. Öyle bir realistik ki, öyle bir flash patlatıyor ki. Aynen. Bak dedim abi, açlık gelir bizi bulur. Lav mı? Lavsa. Lavsa bir nesir yaparız ya.
O açlık gelir bizi bulur yani abim. Reymiks Craft, Remix'in şansı böyledir her zaman. Bu arada çok fena kritik vuruyorum. Domuz. Oğlum benim mouse tam Manhunt için ya. Mouse'u yemin ediyorum Manhunt için yapmışlar. Siz bu kadar realistik izlemiyorsunuz. Kalplerime bakıyorum, üstünde bir tane beyazlama var. Aynen beyazlama zaten var ama çok fazla renkli gözüküyor yani. Hoppa. Boğulmayı kapatmışım önceki bölümde söylediğim gibi. Az önce dediğim gibi abi. Reymiks Craft, Reymiks Craft bu kanalımızın son serisi. Bir, zaten daha önce de bir Reymiks Craft serimiz vardı. Ama ben yine de ben yine de bir Reymiks Craft olsun istedim. Ve yani güzel olacak. Olacağına inanıyorum. Bir dahaki bölüm acilen gerçekten elmas bulmamız lazım. Şu an sıkıntıda değiliz ama Nether'a gideceğiz daha yani. Yıkık portal kalıntısı, fal-, kalıntısı falan bulamazsak yani sıkıntı olacak. Orada benim şu yeni bir ekleyeceğim mod var. Yıkık yapılar diye bir kendim mod yazdım. Aynen kendim mod yazdım. Kendi modum. Yıkık yapılar. Nasıl bir mod? Demeyin. Çok güzel. Yani mesela bir Nether kalesinin herhangi bir yeri çıkabilir. Yani Blaze ya Blaze yeri çıkabilir ya da ortası çıkabilir gibi düşünün. Şu tavuğu da hemen alayım. Artık çıkın şakası fazla geliyor bu kanala. Artık çıkın. Çıkın kanalının şakası bu kanala fazla gelir. Onun, onun muhabbeti çok oldu artık. Tavuk sonra ağlıyor. Bir köy bulsak. Mük olacak şimdi, mük. Ama demircisi olması lazım. Elmas çıkarırız. Yani bu bölüm yemek üzerine hep. Yemeği de beş dakikada bir koyun bir koyuna kritik, kritik vuramıyorum ya. Sinir oldum. Şu araya bir, şu yarığa bir gireceğim. Siz şu an arka plandaki sesleri kesilmiş olarak duyuyorsunuz ama arka planda o kadar çok ses var ki. Mö, şimdi seni mö'leyeceğim. Gel kanka, gel gel. Gel kankam. Aynen Manhunt. Tam Manhunt mouse'u ya. Bak dediğim gibi o açlık gelir bizi bulur her zaman.
Ya dediğim gibi abi o dediğim aç, açlık. Bak o dediğim açlık her zaman bizi bulur. Bunları her güne bir atacağım. Ee, Cuma'ya kaç gün var? Bugün çarşamba. Ben bugün niye video çektim gün sen? Gerçi siz bileceksiniz ama. Bakın. No. No. Oha. Oh shit. Oh shit. Oh my god. What dream. F, F'ye basacağım. Ne, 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 ne. Şu meşaleleri al. F. Dediğim gibi bu yemek, bu yemek ya ye. Konuşmayı unuttum ya. Bu bölüm yemek toplamak üzerine olacaktır ve her bölüm sekiz dakika sürecek. Benim artık kurallarım var, potansiyellerim var. Belki bölüm fena bir maden arayışına gideceğiz. Fena bir maden arayışına gideceğiz ve yakında Skyblock oynayacağım. Vuramadım ya. Yakında Skyblock oynayacağım. Skyblock ne kadar oynamayı sevmesem de ama kanal için oynayacağım. Skyblock oynayacağız aynen. Yakında bir Skyblock atmak istiyorum. Ama şu Skyblock'ta elitler geliyor ya, çok fena oluyor. Şu Realm sunucusu açmayı öğrenebilirsem bir sunucu da açmak istiyorum. Ya abi büyük mağara varsa ben de varım. Büyük mağara mı? Aynen öyle. Aynen öyle. Bize böyle bir şey lazım. Az önce geldiğimiz yer. Okey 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 okey. Okidoki. Aman. Şimdi küfür etmek istemiyorum. Küfür etmek istemiyorum. Oğlum şuraya bir girsek. Ne demir buluruz. Oğlum bizim işimiz de iş değil ha. Bizim işimiz de iş değil ha. Harbi. Oğlum çok iyi lan. Bomboş. Ama buraya bir Night Vision alıp girmek lazım. Şu an gece. Orada bir şey gördüm. Ben bir sp- spektör geçeceğim ya yeter. Aa demir. Oğlum ben korkuyorum. O ne lan o? Oğlum bu benim şey zombi moduna benzedi ya. Yakında oynayacağım zombi moduna benzedi. <laughs> Bu arada bir on iki ikide oynayacağım büyük ihtimal. Yakında oynayacağım zombi modu gibi oldu bu da. Aa. Uf, korkuyorum. Yok. Şurada demir vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle. Aynen öyle abim. İki demir iki demirdir ya. Sıkıntı yok. İkiye bas. Abi mouse'la çevirmek çok zor ya. Alışamadım. Mouse'u daha önce çok kullanmadığım için. Neyse ben bu videoyu burada bitireyim. Heh, kanalımız aşağı tekrar hatırlatıyorum. Aşağıdaki kırmızı butonu yok etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.